Bu kanalda yer alan görüşlerim, fikirlerim ve sizlere anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlıdır. Bu kanalı takip etmeniz ve bildirimleri açmanız ise sizin faydanıza olacaktır.
Kripto Para Dünyası'ndan hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bugün tekrardan önemli görmüş olduğum detayları sizlerle paylaşmak istedim. Dün bildiğiniz üzere B T C ile ilgili B T C'de tehlike çanları çalıyor demiştim. Günlük grafikte özellikle tehlikeli olduğundan bahsetmiştim. Ama dört saatlik grafikte kullanmış olduğumuz bir kanal olduğunu ve bu kanal eğer çalışırsa kademe olarak yeniden bir toparlanma, akabinde bir düşüş gelebileceğinden bahsettik ki bu senaryolar doğrultusunda şu an için Bitcoin bu doğrultuda ilerlemelerine devam ediyor. Ve elli üç bin bölgesi bizim için karakteristik ve en önemli bölgelerden birisi arkadaşlar. Videoyu paylaştıktan sonra özellikle katıl butonundaki arkadaşlara yapmış olduğum paylaşımları size de yapıyorum arkadaşlar. B T C bazında bakın şurada özellikle hemen şuraya geçeyim. on sekiz saat önce yani burada demişim ki B T C'de bugün videoda paylaşmış olduğum kanal dört saatlikte harika çalıştı. Kanal dip bölgesi tam test edildi ve indikatör destek üzerine şimdi kendini tekrar atmaya çalışma. Kanal çalışmaya devam ederse günlük bazdan bağımsız olarak bakın burası çok önemli, kısa vade toparlanma başlayabilir. Arkadaşlar topluluk sekmesinde yapmış olduğum bu paylaşımları da görebilmeniz için özellikle Bitcoin ile ilgili gün içerisinde paylaşımlar yapıyorum. Bunu sizlerle de genel olarak paylaşacağım. Kesinlikle abone olup zil butonunu açmanız gerekiyor. Onları yaparsanız eğer sizler de arkadaşlar bunlardan faydalanabilirsiniz. Şimdi B T C'de tekrardan günlük baza geçelim. Burada tehlike geçmiş mi geçmemiş mi bunların hepsini anlamaya çalışalım. Şu an için arkadaşlar bakın günlükte tekrardan elli üç bin bölgesini kırmaya çalışıyor. Şu an için kırmış durumda değil. Bakın bu önemli bir detay. Görmüş olduğumuz kısa vade dışında uzun vadede de bir kanal oluşumu söz konusu arkadaşlar. Ve bu kanal içerisinde tekrardan kendisini atmış durumda. Ama biz şu an için özellikle dört saatliklerde ve iki saatliklerde bu kısa vade trendi takip edeceğiz. Bitcoin'de arkadaşlar şimdi tekrardan şunu belirtmek gerekirse kanalın dip bölgesi mükemmel bir şekilde çalıştı ki bunu zaten sizlerle paylaşmıştım. Bunu paylaştıktan sonra kademe olarak bir hareket gelmeye başladı ve burada elli üç bin bölgesi benim için çok önemli bir bölge ve aynı zamanda bakın şurada indikatörün direnç vermiş olduğu bölge gerçekten çok önemli ki elli üç bin iki yüz bölgesine tekrardan direnç verdi. Bitcoin burayı denedi, geri çekildi, denedi, geri çekildi ve şu an için kırdı. Ve özellikle iki saatte şu an için retest yapıyor arkadaşlar. Şimdi dört saatliğe geldiğimizde dört saatlikte de aşağıda görmüş olduğumuz indikatör bölgesini kırmış. iki yüz yirmi iki günlük hemen mükemmel çalışmış. elli üç bölgesini kırmış ve şu an için retest gerçekleştiriyor. Eğer bu bir retest olarak kalacaksa arkadaşlar kademe olarak biz elli dört bin dokuz yüz on dokuz bölgesine, hatta oradan elli beş bin dört yüz bölgesine kanal çalışırsa kademe olarak bizi elli yedi bin bölgelerine kadar götürebilir. Bu yüzden buradaki yatay destek ve direnç bölgeleriyle birlikte kanalı takip etmeye devam edeceğiz sizlerle birlikte. Ve bu takip doğrultusunda arkadaşlar görmüş olduğum önemli hareketleri tekrardan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim ki elli üç bin bölgesi dediğim gibi tekrardan önemli.
Günlükte bu alan üzerinde kalmayı başarabilirsek önemli. Burada aynı zamanda kanalın orta bölgesi bizim için çok önemli arkadaşlar. Kanalın orta bölgesi şu an için olarak belirtmek gerekirse elli dört bin nokta seksen sekiz yani elli dört bin yüz bölgesinden geçiyor. Bu bölge geçirirse elli dört bin dokuz yüz on dokuz bizim için karakteristik bölgelerden birisi. Kademe olarak diğer direnç bölgelerine doğru takip edebiliriz. Bu süreçte Bitcoin dominansı yükseliyor. Büyük coinlerde hareketlilikler biraz daha yavaş ve tamamen B T C'ye bağlı olarak hareket edecektir arkadaşlar. Ama bazı altcoin'lerde daha sert hareketler görebiliriz. Bugün sizlerle hemen Ethereum'u inceleyeyim arkadaşlar. Bakın Ethereum bin altı yüz seksen yedi bölgesini kırdıktan sonra bin altı yüz üç bölgelerine geldi. dört saatlikte özellikle iki yüz yirmi iki günlük E M A'yı da kırdı maalesef. Ama şu an için bin altı yüz üç bölgesinde direnmeye çalışıyor. Bölge üzerinde kalmaya çalışıyor. Bu bölge üzerinde kalmayı devam ederse arkadaşlar kademe olarak diğer direnç bölgelerine doğru takip edilebilir. X R P'ye geçmek istiyorum ki dün X R P'yi özellikle sizlerle paylaşmıştım ve burada önemli olan detay var. Biraz önce tekrardan topluluk sekmesinde X R P'de özellikle şu görmüş olduğum sıfır elli dört bölgesini sizlerle paylaştım arkadaşlar. X R P'de dün iki yüz yirmi iki günlük E M A ve şu görmüş olduğumuz, e, trendin vermiş olduğu, yani indikatörün vermiş olduğu dirençten sonra burada örnek olarak sizle paylaşmıştım. Kırılım, yani bu bölgelerden sonra kademe olarak takip edilebilir. Özellikle sıfır kırk beş bölgesi altı kapanışlar stop olmak kaydıyla. Şimdi bakın burada Fibonacci ortalaması tekrardan mükemmel bir şekilde çalıştı. Bakın denedi, kıramadı. Tekrar denedi, kıramadı. Burada hem Fibonacci ortalaması hem de sıfır elli dört bölgesi önemli bir direnç bölgesi arkadaşlar. Bu bölge kırılırsa kademe olarak takibe devam edebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar sizlerle B N B'yi bugün paylaşmak istiyorum. B N B'de arkadaşlar bakın büyük yükselişinden sonra özellikle B N B'yi bugün sizlerle paylaşmak istedim. Bakın şu görmüş olduğumuz bir, şurada ok bölgesi iki ve şu an için üçüncü bölgedeyiz. Yukarıdan düşen e, trendle aşağıdaki trendi birleştirdiğimiz zaman burada büyük bir üçgen, hatta bayrak flama da denilebilir. Çok büyük anlamda günlük bazda da değerlendirilebilir. Şu an için burada önemli olan iki yüz otuz dokuz yeşil bölgemin aynı zamanda arkadaşlar indikatörün bana vermiş olduğu burada iki yüz kırk bölgesi kırılmış ve retest edilmiş durumda. Şu an için kademe olarak bir harekete başlamış durumda. Özellikle Bitcoin ters bir hareket gerçekleştirmezse arkadaşlar bu hareketin iki yüz doksana doğru gitmesi beklenir. Bakın bu kesinlik ifade etmez ama kademe olarak yüzde on yedilik bir hareket. Ve eğer bu alan kırılırsa ki burası altın bölgedir arkadaşlar, kademeli olarak üç yüz yetmiş altı bölgelerine doğru bir hareket beklenebilir ki tekrar söylüyorum bu sadece matematiksel veriler doğrultusunda, bu üçgenin vermiş olduğu hareket doğrultusunda söylemiş olduğum şeyler kesinlikle asla ifade etmez. Burada da önemli olan arkadaşlar bakın iki yüz yirmi iki günlük E M A'nın geçmiş olduğu iki yüz otuz bölgesi çok karakteristik ve çok önemli bir bölge. iki yüz otuz bölgesi altında kapanışlar gelirse burası stop olarak kullanılabilir. Tabii ki sizin risk getiri analizleriniz de doğru orantılıysa. Bu bölge altında kapanışlar gelmezse kademe olarak yeni yükselişleri görebilme ihtimalimiz var ki özellikle B N B'ye önümüzdeki dönemlerde dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Buradan Bitcoin Cash'e geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Bitcoin Cash özellikle yedi yüz yetmiş dokuz bölgesinden sonra çok sert geri çekildi. Yani kademe olarak şu bölgelerden geri çekildi. Toparlanma aşaması olsa bile tekrar geri çekildi.
Ama burada benim için dört yüz otuz dokuz bölgesi gerçekten çok ama çok karakteristik bir bölge ve çok önemli bir destek bölgesi. Özellikle Bitcoin Cash bu bölgeyi kırmadığı sürece yukarı yönlü yeni hamleler gerçekleştirebilme ihtimali olabilir. Saatten sonra özellikle arkadaşlar dört yüz altmış dört bölgesi altı kapanışlar, dört saatlik ve günlük kapanışlar stop olmak kaydıyla kademeli bir şekilde takip edilebilir. Şurada görmüş olduğumuz yukarıdan gelen bir trend var. Bu trendi kırması önemli. Bu trendi kırabilmesi için şu an için bir yükseliş gerçekleştirirse beş yüz yirmi sekiz bölgesi altın bölgedir. Bu bölge geçilirse eğer arkadaşlar yukarı yönlü sert hareketler gerçekleştirebilir. İlk önce bu bölgeyi denemek isteyebilir. Bu açıdan dikkatli bir şekilde takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Buradan Qtum'a geçeceğim arkadaşlar. Qtum benim sizleri defalarca uyardığım coinlerden birisi. Bakın arkadaşlar şu görmüş olduğumuz bölümlerde özellikle bakın şurada dün Qtum için sizleri uyarmıştım. Şu görmüş olduğunuz videoda özellikle Tobo formasyonunda ve Qtum'la ilgili şu görmüş olduğunuz videoların bir iki tanesinde daha tekrardan sizlerle paylaşım yaptım. Burada özellikle arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz hareketten sonra bir tobo formasyonu, bu formasyon gereği dip ve tepe bölgesinin birleştikten sonra ulaşması gereken hedefi özellikle ve Qtum'un son dönemlerde özellikle hareketlerine başlamamış olan coinlerden biri olduğuna dair sizlere bilgi paylaştım. Burada önemli olan en büyük özelliklerden birisi şudur arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğumuz alanda sizlere paylaşım yaptıktan sonra özellikle altı nokta üç yetmiş üç bölgesi, bakın altı nokta otuz yedi şu bölge doğru kullanılmışsa kademe olarak bir yükseliş geldi. Akabinde tekrardan düşüş geldi. Buralardan belli oranlarda kar realizasyonları yapılabilirdi. Ama arkadaşlar burada önemli olan tek bir detay var ki altı otuz yedi yani giriş yapmış olduğunuz bölgenin altında kapanış yapmadığı sürece formasyonlar genellikle hedeflerine ulaşmaya çalışır. Tabii ki kesinlik ifade etmez ama Qtum'da görmüş olduğunuz gibi gittikten sonra turuncu bölge kırıldıktan sonra tekrar geri geldi. Yukarı tekrar hareket, tekrar ama sonuç olarak hedefine noktasal şekilde ulaşmış coinlerden birisi. Bunu da sizlere hatırlatmak için paylaşmak istedim arkadaşlar. E G L D'ye geçeceğim arkadaşlar. En çok soru, sorulan coinlerden birisiydi. Büyük bir düşüş trendi var. Hala bu trend üzerindeki hareketlerine devam ediyor. Kısa vadeli düşüş trendini değerlendirmek istiyorum. Burada yüz otuz üç kırmızı bölgemde kırdı. Retest yapıyor şu an için. Özellikle düşen bakın şurada Fibonacci ortalamasını geçebilirse ki şu an için geçebilmesi için yüz otuz beş bölgesi, trendi kırabilmesi için de yüz otuz sekiz bölgesini aşması gerekiyor. Eğer bu bölgeleri aşmayı başarabilirse arkadaşlar kademeli bir şekilde takip edebilirsiniz. Şu an için özellikle yüz yirmi altı bölgesi kısa vade, yüz on dokuz bölgesi orta ve uzun vade bölümlerde günlük kapanışlar ve dört saatlik kapanışlar stop olarak kullanılabilir. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepsine çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.